Ve Ramazan ayı Efendimiz'i daha çok anacağımız, Efendimizin adını daha çok söyleyeceğimiz bir mevsim. Her zaman olduğu gibi. Ama Ramazan'da daha çok söylememiz lazım. Çünkü Efendimiz rahmet peygamberi. Bir adam bir derdi var, Efendimiz'e anlatmak istiyor. Bir derdi var, Efendimiz'e açmak istiyor. Ama ne yazık ki bir türlü buna cesaret edemiyor. Buna bir türlü cesaret edemiyor. Ve bir gün içindeki o büyük yangını, içindeki o büyük derdi Efendimiz'e anlatıyor. Diyor ki, Ya Resulallah, ben bir hata yaptım. Ben bir kusur işledim. Öyle büyük bir hata yaptım ki nasıl anlatayım? Müslüman olmadan önce cahiliye döneminde putlara taparken o karanlık zamanda bir hata yaptım. Hala içimde bir volkan, hala içimde bir deprem dinmiyor. Yankısı bitmiyor, bir ses var. Benim bir kızım vardı. Küçük bir kız çocuğum. Güzeldi, şirindi. Bir gün onu yanıma çağırdım. Ben onu yanıma çağırınca çok sevindi. Babam benimle ilgileniyor diye sevindi, koşarak geldi yanıma. Hani küçük çocuklar sevinince böyle sekerek koşarlar ya, gülerek. İşte öyle geldi yanıma. Sonra tuttum onun elinden. Elinden tutunca daha çok sevindi. Gülerek baktı gözlerimin içine. Babacığım dedi. Çocuklar babaları ellerinden tutunca sevinir. Sonra beraber yürüdük. Onun küçücük eli benim kocaman elimin içinde, beraber yürüdük. O daha çok sevindi. Çünkü çocuklar babalarıyla birlikte yürüyünce sevinirler. Onun eli benim elimin içinde yürüdük. Baktı gözlerimin içine, babacığım dedi. Gülüyordu gözleri. Sonra evimizin yakınında bir kuyu vardı. Kuyunun dibine kadar vardık. Ben onun elini bıraktım. Sonra bir tekme vurdum. Düşürdüm kuyuya. Kuyuya düşerken dilinden dökülen son kelime babacığım oldu. Adam anlattı. Efendimiz ağladı. Efendimiz ağlayınca ashab ağladı. Hatta bazıları öfkelendiler, kızdılar adama. Neden böyle bir şey anlatıyorsun? Neden üzüyorsun Resulullah'ı diye kızacak oldular. Efendimiz müsaade etmedi. Adama döndü, bir daha anlat dedi.
Adam bir daha anlattı. Küçük kızından bahsetti. Güzel saçlarından, güzel gözlerinden, küçük ellerinden, koşarak gelişinden, gülerek gelişinden, babacığım deyişinden, beraber yürümelerinden bahsetti. Sonra bir kuyu dedi. Karanlık bir kuyu, bir tekme, bir çığlık, son nida, babacığım. Adam anlattı, adam ağladı. Efendimiz ağladı. Ağladı Medine. Ağladı Ebu Bekir'in topuğundaki yılan ısırığı. Ağladı Ömer'in 40 yamalı gömleği. Bilal'in sırtındaki kırbaç izi ağladı. Ağladılar. Bir daha anlat dedi Efendimiz. Adam bir daha anlattı. Sadece kendi kızının hikayesini değil, diri diri toprağa gömülen bütün kız çocukların hikayesini anlattı. Çöllerin yangınını anlattı. Annelerin dinmeyen sızısını anlattı. Ağladı, ağladılar. Sonra Efendimiz döndü adama. Hadi şimdi her şeye yeniden başla dedi. Şimdi her şeye yeniden başla. Efendimiz yeniden başlamak isteyenler için en güzel kapı, en güzel bahar rüzgarı, en güzel yağmur damlası. Efendimiz yeniden başlamak isteyenler için, hataları olanlar için en güzel teselli vesilesi. Sadece küçük hatalar yapanlar, ibadetlerini aksatanlar, gıybet yapanlar, ben bunu zaten onun yüzüne de söylerim deyip söyleyemeyen bizler için değil, kendi kızını diri diri toprağa gömen babalar için bile Efendimiz teselli vesilesi. Şimdi Ramazan'dayız. Ramazan yeniden başlamak isteyenler için en güzel zaman. Ramazan uyanmak isteyen gözler için en güzel sabah, en güzel ezan sesi, en güzel kapı. Açılsın Ramazan'ın kapısı, uyansın gözlerimiz.